Bugün sizi Amerika'nın en gizemli bölgelerinden birine götürüyoruz. Bennington Üçgeni. Hazırsanız, kayıplar başlasın. Hiç Bennington Üçgeni'ni duydun mu?
Ben üçgen çizemem ki. Neymiş bu? Bermuda'nın kuzeni falan mı?
Tam da öyle. Ama bu Amerika'da, Vermont eyaletinde. bin dokuz yüz kırklardan bin dokuz yüz ellilere kadar bu bölgede bir sürü insan kaybolmuş.
Hem de iz bırakmadan.
İz bırakmadan mı? Ay yok artık. Uzaylılar mı kaçırıyor bunları?
Kim bilir. Ama bu kaybolanların bazıları gerçekten çok garip. Mesela bin dokuz yüz kırk beşte Middie Rivers adında yaşlı bir rehber, bir av grubuna liderlik ederken bir anda ortadan kayboluyor.
Rehber kaybolursa avcılar ne yapsın? G P S de yok o zamanlar. Haritaya bakıp burada yokmuş mu demişler.
Aynen öyle. Arama ekipleri hiçbir iz bulamamış. Ne ayak izi, ne giysi, ne bir iz.
Sanki yer yarılmış da içine girmiş.
Dur, daha bitmedi. bin dokuz yüz kırk altıda Paula Welden, üniversite öğrencisi, ormanda yürüyüşe çıkıyor. Ve bir daha geri dönmüyor.
Yürüyüşe çıkıp dönememek ne? Aman diyeyim, ben artık dışarı çıkmam.
Onu en son yolda yürürken görenler olmuş. Ama sonra sanki hava boşluğuna düşmüş gibi. Arama ekipleri, polis, hatta F B I bile dahil oluyor ama hiçbir ipucu yok.
F B I bile mi çözemediyse, bu işte kesin doğaüstü bir şey var.
İşte o yüzden buraya Bennington Üçgeni diyorlar. Tıpkı Bermuda gibi burada da açıklanamayan kayıplar yaşanıyor. Ve bazıları bu kaybolmaların doğaüstü güçlerle ilgili olduğunu düşünüyor.
Ne mesela, hayalet mi varmış, gizli geçit mi, yoksa portala mı düşüyorlar?
Teoriler çok. Kimileri yerel efsanelerdeki yaratıklardan bahsediyor. Kimileri zaman kayması yaşandığını düşünüyor. Hatta Bigfoot bile suçlanmış.
Bigfoot'tan bize ne? Umarım YouTube algoritması bizi ona önermez.
Dert etme. Bizi izleyenler yorumlarda kendi teorilerini paylaşırsa belki gizemi çözeriz.
Benim teorim şu, ormanın ortasında biri gizlice kaybolmak isteyen gelsin, yazısı asmış olabilir.
Bugüne kadar bu bölgeden beşten fazla insan iz bırakmadan kaybolmuş ve hiçbiri bulunamamış. Şimdi bile bazı yürüyüşçüler oradan geçerken tedirgin oluyor.
Ben sadece ekran başından geçerim, gerçekten gitmem.
O zaman son sorum şu. İzleyiciler, siz Bennington Üçgeni'ne gider miydiniz?
Giden varsa selam söylesin ama beni saymasınlar.
Eğer bu tarz gizemli hikayeleri seviyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın, kayıp olmak istemiyorsanız ormana pusulasız girmeyin. Görüşmek üzere, gizemli günler.
Görüşmek üzere. Gizemli günler.